Hazal Hanım merhabalar diyelim.
Merhabalar.
Nasılsınız ilk öncelikle?
Çok teşekkürler siz.
Bizler de çok iyiyiz efendim. Sizleri gördük, daha mutlu olduk.
Biz de.
Bugün özel bir gün. Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle bugün için?
Evet. Ben arkadaşım Şükran için buradayım açıkçası. İzlediğim her yerde hayranı olduğum bir oyuncu. Aynı zamanda yakın arkadaşım. İlk defa sahnede izleyeceğim onu, çok mutluyum.
Geçtiğimiz günlerde de sizin bir galanız olmuştu efendim.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz o gala için? Yansımalar nasıldı diyelim ilk öncelikle.
Valla bizim keyfimiz çok yerinde galayla ilgili. İşte biraz yayına girelim de izleyici tepkilerini görelim diye bekliyoruz.
Peki efendim, çok da konuşulan bir olay olmuştu aslında baktığımız zaman orada.
Hı hı.
Melisa Hanım'la bir yer kapma dendi ama bunun için siz neler söylemek istersiniz?
Ya bana çok komik geldi açıkçası. Çünkü bir anlık bir şuursuzluk, o Melisa sağ olsun tutmuş da ben düşerdim de orada yani geri geri giderken. Yani böyle ufacık bir şuursuzluk anına bu kadar anlam yüklenmesi beni güldürdü açıkçası. Çünkü yani hatırlatmam gerekir ki biz aynı zamanda yapım şirketimiz, dizinin ortak yapımcısı, bizim bebeğimiz gibi bu iş ve Melisa'nın da dahil olduğu şahane bir ensemble kadromuz var. Ve en sevdiğimiz şey birbirimizi parlatmak. Dolayısıyla çok da üstüme alınmadım bu meseleye yani.
Sosyal medya yorumlarına ne dersiniz efendim? Genelde biliyorsunuz ki bu tarz yorumlar hep sosyal medyadan çıkıyor maalesef ama.
Hı hı. Komik. Yani bence komik biraz.
Peki efendim, o zaman çok teşekkür ederiz Hazal Hanım.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Fotoğraf alalım Hazal Hanımcığım.